Bu e, seksen yedi Fırat kırmızı mercimeği. Gelmez. Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü özellikle de atıl durumdaki tarım arazilerinin değerlendirilmesi kapsamı projesinde kırmızı mercimeği de geliştirme projesi kapsamında e, ilimize yaklaşık yüz altmış ton kırmızı mercimek e, projesi e, verildi. Bu projemizle dört yüz çiftçimize yakın bir şekilde bir destekleme yapıldı. Özellikle kırmızı mercimeğin hem e, gübre kullanılmaması hem de kuraklığa dayanıklı olması itibariyle e, bizim bunu geliştirme e, maksadımız oldu. Çiftçilerimizin de buna bir teveccühü oldu. Şu anda da yağmurlar ilimizde ne kadar azsa da küçük bir yağmurla şu anda tava duruma gelmiş olan yerde şu anda kırmızı mercimek ekimi e, yapılmaktadır. E, bu projenin, bu kırmızı mercimeğin e, Batman'ımıza ve üreticilerimize bereket getirmesini diliyorum. Şu anda ilimizde de yağmurları bekliyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta meteorolojiden aldığımız bilgilere göre yağmur bekliyoruz. Yağmur yağdıktan sonra toprağımızda tava geldikten sonra e, diğer hububatlarda özellikle buğday, e, Mercimekten sonra e, buğday, arpa e, gibi hububatların da ekimine başlanacaktır. Özellikle de şurada çiftçilerimize sizin vasıtanızla e, tavsiyede bulunmak istiyorum. Özellikle de bizim için buğday stratejik bir öneme sahip. Ne kadar girdi fiyatları bu gübreden bahsediliyorsa da bunun ekilmesi gerekir ve buğdayın da e, hem önemi hem de getirisinden dolayı bizim açımızda da önemlidir. Çiftçilerimizin buğday ekmelerini ve bu konuda da teveccüh göstermelerini istiyoruz.